Evet arkadaşlar, Dur, e, Sinop Durağan Hacı Mahmutlu Köyü. Dağ Değirmeni'nin yaklaşık beş yüz metre alt tarafında Kabakçının devirmenin olduğu yerdeyiz. Şimdi artık biz değil, bundan sonra doğa konuşacak. Su konuşacak. Muhteşem şelaleye sizlere yavaş yavaş gösterelim. İşte Kabakçının değirmenin olduğu yer. Şu gördüğünüz gürgenin e, şurada bir görüyorsunuz, şu görünen tam parmağım hizasında. Orada devirmen taşı bile hala duruyordu bir sekiz on yıl önce. Şu anda yağmur da başladı yağmaya. İşte manzara. Buranın çok gezilecek yeri var. Tabii şu anda yaz sezonu olduğu için, şey bahar sezonu olduğu için su bol. Yazın bu kadar tabii su olmuyor burada. Azalıyor sular. Bu arada söyleyeyim, bu bölgede ayı da var yavrusuyla beraber. Ayı izleri bulduk tam yanında. Ee, bu göl görüyorsunuz kaya. İki kayanın içine akıyor şu an bu su. Çok derin bunun dibi. Yağmur da başladı bu arada. İnşallah ıslanmadan da gidebiliriz. Üzerini bari kapatalım da. Yaklaşamıyoruz maalesef. Yağmura yakalandık. Yapacak bir şey yok. Biz de kendimizi doğaya adadık. Doğayı seviyoruz çünkü. İşte doğa, işte manzara. Tabii bu da on yıl önce yaklaşık biraz daha yüksekti. Göçmüş kayanın ön tarafı. Çökünce tabii haliyle. İsterdim dibine gireyim şey ama çok ıslak yanaşılmıyor.
Hızlı bir şekilde geçelim karşıya. Üstten çekelim bir de. Çekebilirsek, yanaşabilirsek. Ayakkabılar da çok fena kayıyor bu arada. Dikkat etmemiz gerekiyor. Harbiden yanaşabilecek miyiz bilemiyorum. Yaklaşık on on beş metre yüksekliği var bunun.